Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Le Monde, Kazakistan Türkiye ile ilişkilerin geliştiği bir dönemde karıştı dedi. Fransız basını, Türkiye ile Kazakistan arasındaki ilişkilerin geliştiği bir dönemde olayların patlak verdiğini yazdı. Le Monde'nin haberinde Türkiye'nin Türk Devletleri Teşkilatı'nı geliştirme çabalarına işaret edildi. Fransız basınında Le Monde gazetesi, Kazakistan'daki olayların bu ülkenin Türkiye ile ilerleme kaydettiği bir dönemde yaşandığına dikkat çekti. İki ülke arasındaki stratejik yakınlaşmanın olduğu belirtilerek, Kazakistan 2021'de bir NATO üyesi olan Türkiye'den insansız hava aracı ve silah satın aldı denildi. Kazak siyaset bilimci, Türkiye 2020'de Dağlık Karabağ çatışmasında kilit bir oyuncu olduğunu gösterdi ve OET üyelerinin gözünde güçlü argümanları var. Artık her şey iki unsur etrafında dönüyor. Ekonomi ve güvenlik şeklinde görüşlerini paylaştı. Ayrıca Türkiye'nin Türk Devletleri Teşkilatı'nı geliştirmek için çaba gösterdiği, Orta Asya ve Kafkaslar'da 5 ülkenin yeniden bir araya geldiğine vurgu yapıldı.